Sen de kaldırmaya gitti. Çok konuşuyorsun ya da sen yanımıza geldiğinde bizi ölüyorsun.
Ben kaldırmaya gitmem. Ben sizle beraber oynayacağım. Anca beraber kanca beraber. Takım oyunu değil mi bu? Beraber oynayacağız. Bak uçakta senin altında escort yazıyor ha.
Aynen yakında sen de öyle olacaksın çünkü. Abi ya bu adam bana taktı ya.
Niye? Sana taktım rolü. Sana gıcık oldum bak. Ya abla beni düzgün konuşsa.
Ya abla ya.
Bak söyle bunlara bak. Abla ben bunların ağzına sıçarım biraz sonra bak.
Rahim.
Beni sinirlendirdiler bak ha.
Hayır. Hayır, güzel konuşuyor. Küfür yok.
Sen ne diyorsun lan?
Ha.
Aşağı inelim şimdi göstereceğim ben sana.
Gel aşağı ine ben sana göstereceğim.
6x var, kim ister?
Abla aldı da biz de alırız artık.
Ben garibanım abla. Ben garibanım abla. Bana ver 6x'i.
Yahu ne garibanı yahu.
Şimdi ben bu 6x'i Rahim'e versem olur mu bu oyun?
Bana verseydin daha iyi olurdu ama.
Lan bir de duygu sömürüsü yapıyor ya.
Abla ve senin o 6'yı versene. Altılı dürbünü versene bana abla.
Ama Rahim'e vereceğim. Ama Rahim'e vereceğim.
Ha, ben ona vereceğim. Ben Rahim'e geri vereceğim. Bu adamları vurayım ben Rahim'e geri vereceğim ablam. Ver ver ben bu adamları vurayım.
Ver be abla ver.
Ver. Sen bok alırsın bundan sonra benden şey.
Gerek vermezse
Hadi vur.
Altılı Rahim'e verecekmişim ya.
Hop.
Rahim'e verecekmişim.
patlat
Rahim kim?